Bursa lezzetleri başlıyor.
Taş fırından şöyle tahinli ve cevizli aldık. Bursa'nın meşhurmuş tahinlisi. Aslında Aptal Simit Fırını'nın en eski olduğunu söylüyorlar ama bugün pazar olduğu için orası kapalıymış. O yüzden biz de burada taş fırına çıktı. Oradan aldık.
Bu saatte bile bayağı bir kuyruk var bu arada.
Evet ya, saat 8 bu arada şu anda, 8-8.30 gibi ama bildiğiniz sıra var yani, sıra bekledik.
Evet. Evet ya. Bursalılar demek ki seviyorlar yani bu hayatı.
Ve pazar günü aynı zamanda.
Evet. Pazar sabahı bu saatte bayağı bayağı kuyruk var yani ölümüne.
<laughs> Taş fırının karşısında da böyle bir çay ocağı vardı. Buradan da çayımızı aldık.
Başlayalım bakalım.
Ben tahinliyi çok merak ediyorum.
Tahinliyi duble aldık bu arada. Bu büyük boy oluyormuş.
Evet. Bu da cevizlimiz.
Var ya direkt paramparça oluyor aşk.
Oo, şöyle batıracaksın tahinine.
Değil mi? Lokum lokum deniyoruz.
Çok iyi.
Bayağı güzelmiş ya. Kendime getirdi beni.
Bir tane Aptal Simit fırından alıp bir tane buradan alıp kıyaslama yapmak isterdim.
Evet. Aptalı daha iyi diyorlar ama birçok tadan kişi de farkı anlayamadık biz diyorlar. Ama Bursalılar Aptalı daha çok seviyor.
Bu bayağı iyi bir şeymiş ya.
Çok güzelmiş harbiden.
Neden İstanbul'da böyle bir şey yok? Neden?
Toplamda ikisinin fiyatı 110 lira tuttu arkadaşlar.
Çok iyi bu arada.
Bence de.
Peçete almadık mı biz ya?
Bilmiyorum ki. Kağıda sileceğim.
Benim yok cebimde peçete var. Karın her zaman hazırlıklıdır.
Aa, yanında onu mu taşıyorsun? Havlu peçete ha bir de.
Senin karın her zaman hazırlıklı.
Evden havlu peçete mi getirdin?
Ne olur ne olmaz.
Yumuşacık ya. Şu cevizliye de bir bakalım. Oo. Of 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 of. Harbi cevizli yani. İçi ceviz dolu. Buna bir de lokum falan da diyorlar ama cevizi lokum da diyorlar.
Cevizli lokum diyorlar buna. Bu bildiğin çörek. Bana böyle çok hitap etmedi ya. Biraz aynen kahvaltıda yenebilecek bir şey gibi değil.
Tahininden sonra çok aşağıda kaldı.
Beş çayı işte kısır börek çörek yanı gibi falan.
Evet. Değil mi? Buranın şey ortamı çok iyi bu arada. Böyle bir meydanımsı bir ortam var. Çaycılar falan, ağaçlar falan güzel. Ama bizim şansımıza yağmurlu, sıcak bir havada oturup böyle keyif yapmak isterim. Öyle bir ortam yani.
Aslında bizim buraya geliş amacımız kardeşimin nişanıydı. Nişan için gelmişken hazır dedik hani birkaç tane de lezzetini deneyelim ve video çekelim.
Ben hani Bursa deyince hep aklımda İskender vardır. İskender hayaliyle yaşıyorum Bursa deyince.
Bir de kestane şekeri.
Aynen o ikisi. Şunu hiç duymamıştım. Çok başarılıymış. Umarım İstanbul'da bunu yapan bir yer vardır.
Ben denk gelmedim, hiç görmedim.
Çok çok başarılı.
Çok lezzetli bir başlangıç oldu.
Aynen. Şimdi Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. Cumhuriyet Caddesi'ndeki
Kardelen kestane şekerindeyiz.
şöyle bir tane küçük boy bir kestane şekeri aldık. Bunun fiyatı 190 liraymış böyle paketi. Biz normalde kestane şekeri olarak böyle şerbetli olan modelleri sevmiyoruz.
Aynen.
O yüzden de bunlar böyle tek tek ve kuru kuru, tam bizim sevdiğimiz tarzda.
Aynen.
Şöyle bir açıp gösterelim. Bakın bu şekilde.
İçeride kestane şekerinin farklı bir sürü çeşidi de var bu arada. Çikolatalısı var. Onu da denedik.
Aynen.
Onun da tadı çok güzel.
O da güzeldi.
Ama biz cevizli de var.
Cevizli vardı.
Ama biz şimdi orijinal olanını deneyeceğiz.
Ben böyle sadesini daha çok seviyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Tam bir kestane. Kuru kuru. Öbür türlü yoğun şerbetli insanın içini boyuyor. Bu gayet iyi.
Aynen.
Rahatlık. <laughs> Orası boş. Çok güzel. İşte ben bu ayrı seviyorum. Normal kestane yiyormuş hissiyatı ve tatlı da geliyor yani.
Bunda kestanenin tadını daha net alabiliyorsun bunda.
Çok başarılı.
Bu da az önce dediğim gibi çikolatalı kestane şekeri. Bunu böyle yanımıza hediye verdi abi. Teşekkür ederiz.
İçinde kestane, dışında da çikolata dolgulu. Deniyoruz. Çok iyi be.
Bu da çok güzel. Kestanenin tadını daha yoğun almıyorsunuz ama bunun da ayrı bir güzel tadı var.
Evet, bayağı güzel. İkisi de çok hoşuma gitti. O zaman şimdi cantık bakalım, bir şeyler bakalım, ne bulursak yiyeceğiz artık.
Sonra da Kozahan'da kahve içeceğiz.
Aynen.
Acı Dayı'nın yerine geldik.
Cantıkçı Acı Dayı. Cantığımız bu şekilde. Bu arada fiyatlar hakkında da bilgi verelim. Kıymalı cantığın fiyatı 70 lira.
70. Hadi bakalım tadım aşamasına geçiyoruz o zaman. Çok iyi.
Efsane. Biz bunca zaman bunu nasıl yemeyiz ya? O kadar güzel ki. Tıka basa olana kadar yiyesim geldi. O kadar güzel.
Bu bayağı iyi.
Hamuru da böyle aşırı yumuşacık, böyle bayağı yumuşak, pufur pufur. Çok başarılı.
<laughs>
<laughs> Bence bu arada fiyatı da çok iyi aşkım bak. 70 lira çok uygun yani şöyle bir şey için.
Evet. Bence de.
Acı Dayı. Gelin, başarılı bir yermiş.
Sempatik, ortada da böyle köz yakmışlar. Isıtıyor böyle dükkanı. Bayağı sevimli bir yer.
Evet ya, o köz olayı güzel.
Her yerde de atamın resimleri.
Duvarda bir sürü Atatürk resimleri var. Çok güzel bir mekan yapmışlar. Bayağı başarılı.
Bunun kıymasının tadı çiğ böreğin kıymasına çok benziyor.
Aynen öyle.
Ye bir tane daha be. Ye, kasma kendini.
O zaman ben bir tane daha cantık söyleyeyim. Buradan sonraki rotamızda da görüşmek üzere.
Kozahan'a geldik. Cantığımızı yedikten sonra şimdi Kozahan'dayız ve közde kahve içeceğiz burada.
Aynen. Kahveyi sipariş etmeden önce böyle fincanınızı kendiniz seçiyorsunuz.
Fincan seçiyorsun.
Ben böyle kendime şu fincanı seçtim.
Ben de şöyle bir fincan seçtim.
Aynen. Elif de böyle bir Hürrem Sultan fincanı.
Seninki ne fincanı?
Benimki daha modern.
Babaanne fincanı.
Bence gayet modern.
Ne bu <laughs> mu model?
Aa.
Tam 90 80'ler fincanı seninkisi.
O zaman onaylayın. Benim fincanım mı yoksa Elif'in bu demode fincanı mı?
Benimkisi daha güzel bir kere.
Harbiden kamerada seninki daha güzel.
<laughs> Normalde benimki daha güzel.
<laughs> Allah Allah. Benim gözümde problem var galiba. Bu arada kahvenin tanesi 90 lira arkadaşlar.
Benim bardağım resmen pis.
Közün yanında ya, büyük ihtimal közler uçuyor, içine doluyor.
Ha.
Kozağında üst katlar var. Üst katların full dükkan ama böyle dükkanlara ait. Elif de böyle gördüğü fotoğraflarda hep böyle üst kattan kahve içilen görüntüler görmüş. Ben böyle görünce direkt anladım zaten.
Evet.
Dedim ki burada bence esnaflar içiyor bir tek.
Üstün zeka.
İddialaştık, dedi ki gel çıkalım yukarıya falan filan. Sonra bir çıktık, orada bir dükkan sahibine sorduk. Kız dedi ki burada sadece dükkan var, burada kahve içecek bir yer yok. Büyük ihtimal buradan bir tanesi mesela şu bardağı alıyor, üst kata çıkıyor, fotoğraf çekiliyor. Elif de kanıyor böyle şeylere.
Ay, sanki senin karın saf sanki.
Benim karım saf. Mantığımı hemen konuşturdum orada. Bir cantık bir de mantık.
İyi yaptın.
Bu ikisi bende var.
Bu arada şimdi bakıyorum da yukarıdan öyle kahve atan da yokmuş ya.
E sen uydurmuş musun onu?
<laughs>
Bayağı bana onu savundu çünkü yani.
Hayır, aklımda niyeyse öyle.
Saf da değil, yalancı.
<laughs>
Saflık değil bu, yalancılık.
Bir video önce diyordun ki Elif çok dürüst. Şimdi diyorsun ki Elif çok yalancı.
Sen onu kafanda kurmuşsun bir videodan.
Kurmuşum ben onu kafamda.
Ya.
Bir kahve videoları görmüşüm. Bir işte o yukarıdan manzara videosu görmüşüm.
Evet.
Kafamda birleştirmişim ikisini ben.
Bak, düşünce şeklinde yüzleştiğim bir andayız. Sunumlu kahveler benim çok sinirimi bozar her zaman.
Evet.
Aşırı saçma gelir bana böyle şeyler. Eyvallah. Nerede kalmıştık? Sunumlu kahvelere uyuz olurum. Çok gereksiz şov gelir bu tip şeyler. Hani aşırı süslü sunumlar.
Ben de sevmiyorum.
Kahvedir. Mesela şöyle tek gelsin beni daha mutlu eder.
Aynen.
Yani şu gül, şunlar falan değil mi? Hoşuma giden sunumlar değildir benim.
Bir fark var, evet.
Var mı ya? Ben hiç anlamıyorum böyle farkları.
Var. Var canım.
Kahvenin kendisiyle mi alakalı, pişme yöntemiyle mi alakalı? O konuda böyle net konuşamam yani.
Ha.
Tam emin olamıyorum. Belki kahvesinin tadı böyledir.
Yani şöyle, evde yaptığım ve diğer dışarıda içtiğim Türk kahvelerinden farklı bir içimi ve tadı var.
Hı. Hmm.
Bunu net bir şekilde ben anladım. Ama hani daha mı iyi, daha mı kötü?
Hmm.
Yani o konuda çok hani bir artı olduğunu söyleyemem ama bir farklılık olduğunu söyleyebilirim.
Hmm. Evet. Hafif bir farklılık var benim her zaman evde yaptığımdan, makine kahvesinden. Ama kahvenin kendi aromasının farkı mı yoksa közde pişmiş olmasının farkı mı? Bunu tam emin olamadığım için bir şey diyemiyorum. Böyle ekstrem bir farkı yok yani.
Meşhur olacak bir şey yok.
Aynen.
Mesela atıyorum bir dibek kahvesi değil yani.
Bak Taksim'de Manda Batmaz diye bir yer var. Kahvesi güzel. Çorlulu Ali Paşa Medresesi var ya.
Hı.
Oranın kahvesi güzel. Bizim o Dibek kahvesi güzel Kırklareli'ndeki.
Yani.
Farklı yani, güzelden ziyade değişik bir kahveymiş denebilecek kahveler bunlar.
Hı hı.
Ama mesela bu normal evde yapabileceğiniz bir Türk kahvesi tadında.
Evet, sadece belki sunum ve atmosfer olarak farklılık.
Hafif bir. Aynen aynen. Ortam güzel. Ona lafımız yok tabii ki de. Ortam güzel. Bu tarihi ortamda takılıyorsunuz. Kozan'ın bu atmosferi bayağı güzel, başarılı yani.
Aynen.
Şimdi buradan sonra otelimize geçmeyi planlıyoruz.
Evet, çok güzel bir otel ayarladık.
Aynen.
Böyle bungalov doğanın içerisinde oyun alanları olan güzel bir otelimiz var. Buradan sonra otele geçeriz, eşyalarımızı yerleştiririz. Biraz oteli size gösteririz.
Hı hı. Oradan da kız istemeye gideceğiz.
Oradan da kız istemeye gideceğiz.
<laughs>
Belki oradan da ufak bir kesit gösterebiliriz.
Evet. Otelde görüşmek üzere.
Otelimize geldik.
Aşırı sessiz, sakin bir yer. Dağyenice köyünde Nefes diye bir yer değil mi? Otelin adı Nefes'ti.
Evet, Nefes Dağyenice Doğada diye bir otel.
Kamp alanları var, karavan park yerleri var, glamping alanları var, normal bungalovları var.
Karavan alanı. Bir de burada böyle gölde sanırım tekneye de binebiliyorsunuz. Şurada hemen karşıda birileri biniyor. Çok güzel böyle mangal yapabileceğiniz alanlar da var. Kahvaltı yapabilirsiniz. Ağaçlar, yapraklar çok güzel. Sonbahar zaten efsane bir görüntü var ya. Ben şu an bayıldım buraya. Hem sakin, hani curcuna değil, her şey var yani.
Evet.
Bir sürü imkan var.
Aa aşkım sincap.
Nerede?
Vah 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 şurada.
Nerede?
Aa ne?
Oo, ne güzel atladı.
Zıpladı.
<laughs> Kaşınıyor.
Evet.
Suratı da kanguruların suratına benzemiyor mu?
<laughs> Değil mi? Evet. Odamıza yerleştik. Balkonumuzun ortasından böyle ağaç çıkıyor. Ağacı kesmek yerine yapıyı ona göre inşa etmeleri çok güzel bir hareket olmuş.
Aynen.
Bayağı hoşuma gitti bu detay.
Bir de ağacın şu an böyle dökülüyor olması, sonbahar olması, o da ayrı bir hava katıyor tabii ki.
Evet, evet. Aynen bence de.
Çok güzel, çok huzurlu bir ortam.
Bu arada bizim tam böyle bir altımızda üçgen tarzında sadece içinde yatağı olan odalar da var.
Hı hı.
Ama bizimkinin içinde tuvaleti vesaire her şeyi var. Bizimki normal bir otel odası gibi.
Aynen.
Ama böyle kamp yapmak istiyorsanız, biraz da konforlu bir kamp yapmak istiyorsanız bence o üçgen tarzı olan yerler de çok ideal. Ben onlara da çok özeniyorum. Bayağı güzel gözüküyorlar.
Banyo ve tuvaleti çok temiz, çok şık.
En önemlisi benim için oydu.
Evet, evet.
Çok güzel. Odanın içerisi de bence çok güzel.
Odanın içi çok güzel ama şurada şu alanda oturup böyle bütün gün takılabilirim yani.
Biz zaten Bursa'nın lezzetlerini çok sevdik. Bir de burayı da çok sevdik. Muhtemelen biz bundan sonra ara ara çıkıp böyle kafa dinlemek için buralara geliriz.
Aynen.
Burada yine kalacağız yani büyük ihtimalle.
Evet.
Benim peki kombinimin şu an bu ortama uyum sağlaması hakkında
Tam bir sonbahar kadın. Yürüyen bir sonbahar. <laughs> Kemerinle.
her şeyimle kahverengi tonlar.
Yaprakları tamamlıyorsun. Şimdi biz burada keyif yapacağız arkadaşlar. Birazdan hazırlanmaya da başlayacağız aynı zamanda. Nişan muhabbeti var Elif'in kardeşinin.
Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Elif abla, Türk kahvesi var. Hadi deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Kızlar istendi.
Nişanlar takıldı, yüzükler takıldı, nişanlar kesildi.
<laughs> Aynen. Aynen nişan yapıldı, bohçalar götürüldü.
Nişan kesildi mi dedim ben.
Bilmem.
Benim kafa iyice gitmiş. Sabah erken uyandık.
Evet ya. Bir de aynı gün içinde kostüm değiştirdik. Hani ben bir ara takım elbiseler giydik, gittik.
<laughs>
Şimdi tekrardan normal bu kıyafetlere döndük. Yine geri geldik.
Aynen.
Şimdi yine tadıma devam ediyoruz. Şimdi burada her zaman bilinen, herkesin bildiği zaten mavi bir tane İskender kebapçı var ya. Onun önünden geliyoruz. Ya önünde var ya aşırı kalabalık.
Deli gibi kuyruk var.
Onun sokağından dönüyorsun, hemen orada karşıda kalan Nasip Usta Bursa Kebapçısı diye bir yere geldik.
Hı.
Pideli köfte 400, İskender kebap.
İskender'de 450 lira.
Hem pideli köfteyi hem de İskender'i aynı yerde bulduğumuz iyi oldu.
Aynı mekan. Aynen.
İkisini kıyaslayacağız. Bakalım hani köftede bir İskender havası var mı yoksa apayrı lezzetler mi? Onu da merak ediyorum yani.
Aynen.
İskender'in yanında ayran içmek. Ah ah, hiç tasvip etmediğim hareketler. Hep kınardım, başıma geldi.
Ya <laughs> aslında <laughs> aklıma geldi ama şıra mı alsam dedim ama şıra da hiç içesim yok.
Sevdiğim kadın böyle biri çıktı. İstiyorsan şıra değiştir. Ben de tadarım.
İyi tamam, hadi şıra alayım ya, ben bunu bırakayım.
Tamam, şıra yapalım. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz, sağ olasın. Eyvallah. Gördüğünüz gibi bir şölen yaşandı. Elif'e isyan ederek şırayı söylettik. Şimdi neyden başlıyoruz?
İskender'den başlayalım.
Bu başarılı.
Gayet güzel. Mesela İstanbul'da yediğimiz o markalı İskendercilerden bence daha güzel.
Hı hı. Evet bence de. Bir de bunların şu üzerindeki eti de çok iyi oluyor. Onu da yiyelim mi? Bakın böyle. Var ya, mükemmel oluyor. Deneyelim. Bakalım şu pideli köfteyi de hep merak ediyorum. Haydi bakalım.
Sanki bu daha ağır basıyor.
Değil mi ya? Çok beğendim ya.
Kesinlikle bu daha ağır basıyor.
Ben var ya aynı şey olur diye düşünüyorum tat olarak.
Değil.
Bak üzerinde sosu, tereyağısı aynı olmasına rağmen daha ağır bastı ya.
Hı hı. Bu bir tık daha, çünkü niye biliyorsun, o mangal köz tadı öyle güzel geliyor ki.
Değil mi? Köz tadı değil mi? Evet. Köfte çok iyi pişmiş. Bakın böyle güzel hafif o mangalın yanıklığının tadı geliyor. Üst düzey bir şey bu. Çok iyiymiş.
Şurada bir iyi gidiyor ha bunların üzerine.
Mesela bunun bu yağ mağı var ya, onu hafifletiyormuş.
Evet. Aynen, kesinlikle çok güzel gidiyor.
Değil mi?
Köfteler de böyle minik minik ya, böyle tek lokmada atabiliyorsun. O da çok güzel.
Evet evet. Aynen. Löp löp gidiyor.
Aa, Aha.
Nazar değdi. Tek lokmada atamadı.
Çok iyi.
Yine dediğimize geldi değil mi? Bak geldik, hiç bilmediğimiz bir yer, girdik ve harbi mükemmel yani.
Mükemmel bir lezzet. Aynen. Araştırmadık da direkt yolda gördük, dedik hadi buraya girelim dedik yani.
Aynen öyle. Her türlü tavsiye edeceğim güzellikle ve tıklım tıklım sıra bekleyip hani böyle yiyeyim de bir an önce gideyim olayı da yok.
Hı hı.
Mesela sakin, sessiz oturduk, yiyoruz yani kafamıza göre.
Aynen.
Çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Abi İskender'i de başarılı. Her şey güzel. Vallahi süpermiş.
Ama pideli köftesi ayrı bir olay.
Pideli köfte İskender'den bir tık önde. İskender de iyi ama köfte bambaşka ya. Bursa'ya geliyorsanız yenmesi gereken lezzetlerden biri.
Yalnız markaya dikkat.
Yerli marka olarak zaten en sevdiğim kola bu benim ya. Diğer böyle yapılan yeni kolalar da var ama onlar bana çok hitap etmiyor. Ama Cola Turka'yı ben ilk çıktığında küçükken de çok beğeniyordum yani.
Kola Turk ama artık her yerde yok. Marketlerde falan yok yani.
Aynen. Yeni yeni şimdi bir yaygınlaşmaya başladı. Bir ara çok popülerdi. Sonra bitti. Şimdi yine bir yaygınlaştı. O zaman bundan sonraki rotamızda görüşmek üzere. Biz bunları bir bitirelim.
Günaydın.
Mükemmel bir Bursa sabahı.
Sisli, güzel böyle yapraklar kurumuş sonbahar, göl manzarası.
Aynen.
Böyle cik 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 kuşlar ötüyor, köpekler havlıyor, sincaplar mik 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 mik.
<laughs> Mik mik mik. Şimdi böyle birer tabak kahvaltı aldık.
Çok fazla böyle kendimizi tıka basa yapmayacağız çünkü bugün yine Bursa lezzetlerine devam edeceğiz.
Aynen.
Börek bayağı iyiymiş bu arada.
Evet, çıtır çıtır.
Biz kahvaltımızı yapalım. Daha sonra süt helvası, kestane kuru fasulye yerken görüşürüz. Irgandı Köprüsü'ndeyiz.
Görüntüsü bayağı enteresan gözüküyor.
Önünden geçerken böyle denk geldik, dedik buraya da bir bakalım. Fotoğraflarda bayağı güzel gözüküyordu. O yüzden böyle geçmişken yanından uğrayalım dedik.
Aynen, sizlere de gösterelim dedik. Bursa gezimize devam ediyoruz. Şimdi Irgandı Köprüsü'nde böyle bir mola verelim dedik. Bakın buradan böyle yol geliyor. Böyle buradan yürüyüş yapılabiliyor. Güzel bir yer yapmışlar. Ben sevdim buranın yapısını falan.
Ben Bursa'nın her yerini sevdim. Her yer o kadar güzel ki tarih kokuyor resmen. Bayıldım, artık bundan sonra sık sık geleceğim ben buraya.
Evet, bence de hem yakın hem de lezzetleri güzeldi şu ana kadar yediklerimiz.
Aynen.
Bence de her zaman gelinebilir. Biraz sonra kuru fasulyecide görüşmek üzere. Arkadaşlar çok ilginç ürünlerimiz var önümüzde.
Evet, kestaneli kuru fasulyemiz, tahinli kuru fasulyemiz var.
Şu anda neredeyiz biz? Fasulyeli diye bir yerdeyiz ve esnaf lokantası. Fiyatlar güzel, uygun ve içeride bin bir çeşit yemek var böyle tam sevdiğimiz tarzda. Biz böyle esnaf lokantalarına bayılıyoruz.
Evet.
Buraya geldiğimizde normalde kahvaltı saati olduğu için fasulyelerin çıkmasını bir 20 dakika falan bekledik. Bunlar çıkar çıkmaz geldi önümüze.
Aynen.
Şimdi önce fasulyelerimizi deneyeceğiz. Sonra da süt helvalarını.
Bir de şöyle kendi el yapımları karışık meyvelerden, içerisinde böğürtlen var, erik falan var sanırım.
Erik var galiba.
Bir de blueberry falan var, yaban mersini var. Bunlardan böyle bir komposto yapmışlar. Bunu da deneyeceğiz. İki kestane sana, iki kestane bana.
Aynen oldu bu.
Birazcık şöyle soğusun. Çok sıcak, yeni çıktığı için bayağı bir sıcak.
Mükemmel kokuyor.
Bu arada çok fazla çeşit kuru fasulye var. Hani biz tahinli ve kestaneli söyledik ama içeride mesela sarma yapraklı kuru fasulye, işte boşnak köfteli kuru fasulye falan, değişik değişik daha önce hiç duymadığımız kuru fasulyeler de var.
Aynen. Evet ya. Evet. Zaten 170 lira porsiyonu. Haydi bakalım.
Kestane tamamen içinde yok olmuş.
Ayrıca bir kestane aroması tabii ki yok. Sadece kestane de böyle yumuşacık, fasulye de zaten yumuşacık. Dokuları birbirine benziyor. Ama kestane güzel bir eşlikçi olmuş kuru fasulyenin yanında.
Evet.
Sırıtmamış yani böyle lezzet olarak. Gayet güzel yakışmış. Ama sadece işte tane, hani ne kadar tane varsa o kadar kestane tadı yiyip alabiliyorsunuz. Belki böyle şöyle böyle böyle bütün fasulyeyi tek seferde yemektense o kestaneyi şöyle böyle böyle yemek daha mantıklı aslında.
Kestaneli bir hale. Evet. Sunum olarak çok güzel bir fikir bence. Çok farklı. Yani Bursa'dasın, kestanesi meşhur ve kuru fasulyeye bunu koymak güzel bir fikir. Çok ilginç gösteriyor kuru fasulyeyi. Ben bayağı beğendim.
Tadı bayağı yakışmış bu arada. Bak 40 yıl düşünsem kuru fasulye kestane koymak aklıma gelmez.
Evet. Aynı şekilde tahinli de öyle. Ne alaka abi? Kuru fasulye, tahin hani nasıl aklına gelecek?
Aslında o gelebilir biraz. Çünkü piyazda tahinli piyaz falan da yapılıyor ya.
Aa.
Kuru fasulye tahin birazcık daha mantıklı.
Ha.
Ama kestane benim hiç aklıma gelmez. Tahinliden de yine alalım. Bakalım buna tahinin aroması nasıl geliyor.
Şöyle tahininden. Allah Allah.
Oo, çok iyi.
Çok farklı olmuş bu ya.
Tahinin tadı daha yoğun yoğun geliyor böyle.
Evet. Ayırt edilebiliyor. Kestanenin tadını alamıyorsunuz ama bunda tahin bildiğin geliyor.
Çok iyi. Ben çok sevdim bunu.
Oha, çok farklı bir şey bu ya. Bana göre kestaneli bir adım önde. Bunda sunum çok iyi.
Aynen.
O yüzden benim acayip hoşuma gitti ama bunun da tadı gerçekten bayağı farklı. Daha önce hiç yediğim bir şeye benzemiyor.
Aynen. Kompostolarımızı da içelim.
Oo, çok güzelmiş ya. Bayağı taze yani.
Çok iyi. Bir de bak böyle yağlı şeyler yediğin zaman hakikaten komposto, şıra bu tarz şeyler içince ferahlatıyor ve o yağ akıp gidiyor böyle daha daha rahat sonra yemeğe devam edebiliyorsun.
Evet. O iç baygınlığı kalmıyor.
Evet evet.
Yoğun yağlı bir şey yiyormuş hissiyatı kalmıyor. Bal kabaklı ve sade sütlü helvamız geldi. Süt helvası mıydı, sütlü helva mıydı?
Süt helvası.
Sunum mükemmel değil mi ya?
Harika.
Çok iyi ama yanıyor.
Şu sıcaklıkla ağzımıza atarsak damağımıza yapışabilir.
Bence de aşkım biraz bekleyelim.
Acele etmeyelim.
Senin en çok sevdiğin şeylerden birisi bal kabağı zaten.
Balkabağı, tarçın, zaten sütlaç tarzı, yani sütlü tatlıları da çok severim.
Tarçın.
Şu an bu benim için bilmiyorum artık yani nirvana olabilir.
Evet, yiyor musun?
Yiyorum.
Ben de yiyeyim mi? Yanmadım mı? Ben çok korkuyorum.
Şu üzerindeki yanık var ya, o kadar güzel bir yanık ki.
Oo. Köz tadı geliyor. Bak sütlaca benziyor ama tam da sütlaç değil. Farklı.
Bak süt reçeliyle sütlacın birleşimi gibi. Hatırlıyor musun biz süt helvası yapmıştık. O böyle katı, bayağı bir katı olmuştu.
Evet, çok katıydı.
Bak bu mesela sulu sulu.
Demek ki doğru kıvam buymuş. Ben şeyi merak ediyorum. Sadesini denediğimizde bir fark olacak mı? Ona da bir bakalım.
Ama bence bunu asıl böyle sıyırarak yiyeceksin ki bal kabaklarının tadını daha iyi alırsın bak.
Ha. Tamam, yapalım öyle.
Bak şimdi bal kabağından da aldım.
Oy oy oy.
Ama biraz yine soğusun şöyle.
Evet, bal kabağı da sıcaktır.
Bak düşmüyor farkındaysan. Akıyor ama kalıyor.
Tam bir kıvam. Çok yakışıyorlar.
Of yandım ama çok güzel.
Bu bayağı uzun sürüyor soğuması. Bal kabağını görünce kendini kaybettim bakıyorum. Sadenin yüzüne bakmıyorsun.
<laughs> Bir kaşık daha yiyeyim ya.
Şu sade olan var ya, direkt soğumuştur. Aa bak, sade olan daha koyu. Bak. Bunun kıvamı tam böyle löpürtü, koyu koyu. Deneyelim.
Bu da güzel ya.
Çok farklı. Kazandibi desen değil, böyle farklı bir sütlü tatlı.
Muhallebi desen değil.
Değil mi? Ya ikisi de çok iyi.
Ama tabii orijinali bu.
Aynen. Bu arada orijinalinin fiyatı burada 80 lira. Bal kabaklı 130 lira. Haberiniz olsun. Bu arada az porsiyon yaptırabiliyorsunuz. Ama bal kabaklı olmuyor az porsiyon.
Bunu değil. Bu zaten.
Aynen. Elif'e tarçın olsun, kabak olsun, yaşar.
Evet.
O şekilde hayatına devam edebilir. Bu kadar memnun kalacağımı hiç düşünmüyordum. Bursa lezzetlerini zirvede bıraktığımızı düşünüyorum. Şurada var ya, taçlandırdık resmen.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok güzeldi. Bizden bu kadar.
Bu kadar.
Biz şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.